Konuralp Mahallesi'nde çiftçilik yapan Orhan ve Büşra Aktepe çifti, oğulları 5 yaşındaki Mahir için sünnet düğünü düzenledi. Aktepe sokaktaki evlerinin önünde çeltik çiftçiliğinde kullandıkları traktörü süsleyen aileye diğer çiftçiler de traktörleriyle destek verdi. Tül ve balonlarla süslenen traktörlere çocuğunun ismi de yazıldı. Konvoy halinde düğünün yapılacağı kır bahçesine gelen traktörler alkışlarla karşılandı. Baba Orhan Aktepe oğullarının traktör üzerinde büyüdüğünü kaydetti. Gençleri çiftçiliğe özendirmek amacıyla böyle bir şey yaptıklarını dile getiren Aktepe şunları söyledi.
Gençleri üretime yönlendirmek için böyle bir şey yaptık. Çocuklar heves etsin, üretsinler, çalışsınlar diye. Böyle bir şey aklımıza geldi. Mahir de kendi de zaten traktörleri çok seviyor. Benimle beraber tarlalara da geliyor. Tarihi Konuralp pirincini coğrafi işaret de aldık. Üretip çoğaltmaya çalışıyoruz.
Aktepe trafiği tehlikeye düşürmemek için sınırlı sayıda traktörü konvoya dahil ettiklerini sözlerine ekledi.